Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber SCR Pro ayarlarımı göstereceğim. Nasıl ayarlarımı yaptığımı, nasıl kasmadan oynadığımı soranlar olmuş. Onun için bir video çekeceğim. Arkadaşlar burada FPS yani FPS seçiminde 640 480 seçiyorum arkadaşlar. GPU'yu kullanıyorum çünkü çok kaliteli bir cihazım yok yani 12'yi seçsem kötü olur falan. Bir de yavaşlayacağı şurada. O yüzden ben 11 FPS'yi ideal görüyorum. Yani siz de buradan en çok olanını yapmayın. Yani GPU'yu kullanın isterseniz. Arkadaşlar burada da H264 onu kullanıyorum. Yani ne anlama geldiğini bilmiyorum zaten. Burada seçince kendisi burada ayarlıyor. Çözünürlük arkadaşlar 640'a 480, yani 480 piksel dolgulu kullanıyorum. Neden arkadaşlar? Çünkü ekranı sağ sol yaptığınızda tam çıkıyor ama mesela yatay yaptığınızda, dik tuttuğunuzda ekran tam düzgün çıkmıyor. O yüzden dolgulu ideal. Görüntü dönüştürmede GPU'yu kullanıyorum. Ben kaynakta arkadaşlar mikrofonu kullanıyorum. Eğer mikrofon yoksa hoparlör çıkıyor. Hoparlörden de yapabilirsiniz. Örnekleme oranı arkadaşlar 48. Arkadaşlar facecam var. Şimdi yapmayacağım onu. Basınca oluyor işte facecam. Bildirim simgesini gizli arkadaşlar. Şimdi olmayacaktır ama şuradaki simgeyi gizliyor. Böyle nokta diye gözüküyor burası. Dokunuşları gösterdi. Dokunuşları gösteriyor. Dokunuşları gösteri ara sıra açıyorum arkadaşlar. Bir kasma söz konusu değil açınca bunu. Yani normal bir şey. Çıktı dizin arkadaşlar Screen Recorder'ın videolarını nereye götüreceğini gösterecek. Mesela Download'a götürürseniz Download'da gözükür. Kapalı ekranda dur arkadaşlar. Bu benim çok kullandığım bir şey. Yani bazıları gidiyor buraya açıyor, böyle buraya basarak kapatılıyor. Ama ben ekran kapatınca yani kapanıyor. Çok güzel bir şey. Terslikleri düzeltin. Arkadaşlar bu kötü, denemeyi tavsiye etmem. Şimdi bende hiçbir şey olmuyor ama yani başka şekilde daha kötü şeyler, yani daha renkler daha kötü oluyor. Anlatmaya çalıştım bu. Neyse arkadaşlar, bir videoda daha görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın. Bay bay.